Biz bu programda dediğimiz yarın çıkması gerekmiyor.
Buyurun.
Bir yola bir falcılık yapmıyoruz. Biz analiz yapıyoruz ve diyoruz ki Türkiye'nin girdiği güzergah budur. Herkes tedbirini alsın. O bağlamda yaptığımız uyarılardan birisi şuydu Turan Bey: döviz hesaplarınıza sizin el koyacaklar. İşte döviz hesaplarına el koymanın arefesine geldi Türkiye. Ekonomi zaten serbest düşüşe geçti. Enflasyonun kontrol edilmesi bir yana patlayarak devam edecek. Bu ortamda Turan Bey, Türkiye'nin dövizlerini, e, borçlarını döndürmesi mümkün değil. Bırak borçlarını döndürmesini, Türkiye dışarıdan enerji ithal edecek faturaları ödeyemez hale gelmeye doğru gidiyor. Hızla, hem de hızla. İnsanlar dövizlerini alsınlar, alamayacaklar. on bin dolarlık, on bin avroluk bir transfer yapsınlar. Denemesi bedava. Bak yaptırtmayacaklar. Yarın gitsinler, görecekler. Ee, soracaklar, derdiniz nedir? Niçin yapıyorsunuz? Alalım kimlik bilginizi. Verin nüfus cüzdanınızın örneğini. Açıklamanızı yapın. Soralım, edelime gidecek. Ama çok yakın gelecekte maalesef zaten e, paranın e, mülkiyeti belki tasarruf sahiplerinin olacak ama kullanımı hükümete geçecek ve korkarım belli bir orandan da T L'ye döndürüp el koyacaklar zaten. Türkiye kaçınılmaz olarak oraya doğru gidiyor. Onun için ben çekinmeden söyleyeceğim. Hala fırsatınız varsa, hala çok geç değilse, yedi ay önceden söylemiştik bunu. Yine de dövizinizi alın, ahırınızda farenin yemeyeceği bir yere, bir deliğe tıkın paranızı ve korumaya çalışın. Kurtarmaya çalışın.
Hocam, Türkiye ekonomik olarak şu anda bu son gelişmeler ışığında hangi yola girdi? Bir hiper enflasyondan bahsedilebilir mi?
Turan Bey, e, kesinlikle e, çok doğru. E, bakın e, geçen hafta işte içeride yakacak dediğimiz şey e, gerçekleşti maalesef. E, Türkiye'de e, al, bu faizin e, emir komuta zincirinde düşürülmesiyle birlikte gerçekten bütün barajın kapakları açıldı maalesef. Bakınız e, hiçbir faiz kategorisini düşüremedi. Merkez Bankası kendi kendine takılıyor. İtibarı olmayan bir Merkez Bankası. Kimse Merkez Bankası'na göre kendine pozisyon biçmiyor artık. Biliyorsunuz Merkez Bankaları e, paranın kaynağı olarak, en büyük itibar kaynağı olarak, rol model olarak bir deniz feneri konumundaydı. Yolu, geceyi, karanlığı, hava durumunu Merkez Bankaları yansıtmak durumundaydı. Şimdi Merkez Bankası'ndan piyasalar koptu. Bakın çok komik. Merkez Bankası faiz oranını yüzde on altıya düşürdü ama e, şu an itibariyle e, e, Türkiye'de e, hiçbir kategoride faiz oranları aşağıya gelmiyor. E, boşu boşuna e, yani ne ihtiyaç e, konut kredi faizleri, ne ihtiyaç kredisi faizleri, hiçbir şey aşağıya düşmedi. Boşu boşuna bu kararı almış oldu. E, T O B Başkanı ilk defa utana sıkına, ilk defa ya bu faizler e, hiçbir faizi düşürmediği gibi tam tersi Türkiye'nin uzun vadede borçlanacağı e, faiz oranlarının da artmasına neden oldu. Önümüzü göremiyoruz türünden e, laflar etmek zorunda kaldı. Bakın şu an itibariyle Türkiye'nin tüketici fiyatları resmi rakamlara göre yüzde yirmi, gıda fiyat enflasyonu resmi rakamlara göre yüzde otuz, konut enflasyonu resmi rakamlara göre yüzde otuz dört, yeni konut fiyatları yüzde kırk, araç benzin fiyatları yüzde seksen yedi oranında artmış durumda. Şimdi esas haber şu Turan Bey.
Hı hı.
Şimdi diyelim ki bu yılın başında petrolün varil fiyatı elli dolardı. bir dolarda yedi kırktı. Şu an petrol seksen beş dolara çıkmış. Doğalgaz da bu şekilde artıyor ve kur da ona çıkmış durumda. Haftaya iyicene patlayacak zaten. Şimdi seksen beş dolardan aldığın yetmezmiş gibi bir de buna kurun ona çıkmış olması ilave edildi. İnanılmaz bir enflasyon, inanılmaz bir hayat pahalılığı, inanılmaz bir dış açık e, döviz krizi Türkiye'yi e, bekliyor maalesef. Türkiye bir İbn Haldun'un bin sene önce anlattığı e, yoldan geçiyor. İktisatçıların artık e, devre dışı kaldığı bir ortamdan geçiyoruz. Yani İbn Haldun ne diyordu? İyi yaptınız, siz de onları yansıttınız. Güzel özetlemiş bir arkadaş, oradan aldım. Yani diyor ki e, bir toplum e, ayrıştırılır. Evlat baba birbirine düşürülür. Komşular birbirine düşürülür. Aynı ülkenin bayrağı altındaki çeşitli kesimler birbirine düşürülür. Dayanışma yok edilir. Üretim kültürü yok olur. Tüketim çılgınlığı alır başını gider. Bakın bu krizin ortasında üçüncü iPhone mağazası açıldı. E, rezervasyonlar bitti. Millet e, kuyruklarda bekliyor. Vergiler dayanılmaz hale gelir. Zamlar dayanılmaz hale gelir. Liyakatsız, belli, kimliksiz, yeteneksiz kişiler her yeri ele geçirir. E, geçen hafta artık e, yaraya tüy dikecek haber geldi. E, Aksaray Üniversitesi'ne hiçbir üniversite eğitimi olmayan bir kişi akademisyen olarak atandı, kandırmış herkesi. Diploması sahte, eğitimi sahte, C V'si sahte. Sırf Recep Tayyip Erdoğan'dan referans getirdiği için üniversiteye akademisyen olarak atandı. Yer yerinden oynaması lazım. Yer yerinden oynaması lazım. Adaletsizlik, zulüm arşa çıkar, umutlar yok olur. Şu an dil kurslarında Dolu dizgin mühendisler, doktorlar dil öğreniyorlar. Hepsi Türkiye'nin tüm doktorları, mühendisleri, yetenekli insanları dil öğreniyor. Türkiye'yi terk etme hazırlığı yapıyorlar. Göçümüz hızlanıyor. Afrikalı, Orta Doğulu, Afgan Türkiye'ye, Türkiye'nin bir avuç okumuş insanı Erdoğan faşistinin, Erdoğan hastasının yüzünden yurt dışına gidiyor. İblisane bir gurur ve kibir her yeri kaplar. Gösteriş, riyakat, riyakarlık her yeri yalakalık kaplar diyor. Şimdi şunu söyleyeceğim size. Yani Türkiye bu İbn Haldun dediğimiz hikayenin ortasından geçiyor. Ekonomisinde, psikolojisinde, ahlakında, dininde, sosyolojisinde her yerde bu durumdayız. Çözüm ne? Çözüm konusunda izninizle her hafta bir şeyler söylüyoruz. Bu konuda yine farkındalık oluşturmak üzere sadece bir iki cümle izninizle söyleyeyim.
Lütfen, lütfen.
O da şudur. Geçen hafta Türkiye'nin Amerika'da M I T'de, Massachusetts Institute of Technology'de akademisyenlik yapan, Türkiye hala Türkçe konuşan, hala sağ olsun gelip giden Daron Acemoğlu, Nobel ödülü almaya aday gösterilen bir isim. Geçen hafta TÜSİAD'a geldi ve bir konuşma yaptı. Ve ben onu gururla, gıptayla takip eder ve okurum ve bir şey söyledi. Dedi ki, ben seyirci, takipçilerimizin anlayacağı dille söyleyeyim. Şurada bir pazar yeri kurmuşuz ve kendi aramızda bir hayat sürdürüyoruz ve beklenmedik bir zamanda kapı açıldı ve odaya, pazar yerine bir vahşi bir yaratık daldı, yakıp yıkıyor ortalığı. Bu yaratığın durdurulması gerekiyor. Frankenstein, Erdoğan adlı Frankenstein'ın durdurulması gerekiyor. Bu Frankenstein'ı durdurmanın yolu o devleti demokratikleştirmek, halkı, sivil toplumu sahaya indirmekten geçiyor. Aksi takdirde o azman devleti ele geçiren bir Frankenstein hepimizi pazar yerini yıkıp dağıtıp masa sandalye bırakmayadan ülkemizin üzerinden dumanlar yükselir hale getirecek çok yakında. Bu anlamda Türkiye bir şey öğrendi Erdoğan'dan. Ee, hasta bir tek adama yakalandığın zaman bitiyorsun kardeşim. Türk milleti tek adamla ağır bir imtihan oldu. Artık bu tek adam dönemi kapanmalıdır. Egosu, kibri olmayan bir kolektif liderlik dönemine geçilmelidir. Türkiye'de bütün muhalefet tek çatı altında toplanmıştır. Türk halkı artık kurnazlığı, şark kurnazlığını üç maymunları oynamaya bırakmalıdır. Her şeyin feci halde farkındadır. Erdoğan'dan hiçbir şey olamaz. Ülkeleri de gidiyor elden. Refahları gitti, ülkeleri de gidiyor elden. Onun için bu kolektif muhalefetin çatısını güçlendirmek, istişari, kolektif liderliğe önem vermek ve acilen Türkiye'yi Erdoğan'ın keyfine kalmadan seçim sandığına götürmek zorunda Türkiye.
O yüzden e, güçlü lider değil, kolektif liderliğin ayağımıza geldiği bu tarihi konjüktürü kurtarmak ve ondan sonra nefes nefese yirmi sene boyunca koşmamız gerekecek Turan Bey. Türkiye birikmiş elemanlarını dünyadan getirtmek zorunda, yeni anayasa yapmak zorunda, mülkiyet haklarını güçlendirmek zorunda, Kürtlerin demokratik haklarını full vermek zorunda, Kürtlerin haklarının Türklerin kaderi olduğunu anlatmak zorunda ve ekonomide, eğitimde, sanayide, üretim kültüründe büyük bir seferberlik başlatmak zorunda. Erdoğan'ın yıktığı hukuku ayaklar altına alıp yıktığı kaleleri hızla tamir etmek zorunda. Bize en az iki on yıl gerekiyor Turan Bey. iki on yıl. Ve rakiplerimiz almış başını gidiyor. Teknolojide yeni sıçramalar, hamleler yapılıyor. Onun için bir an önce sloganımız belli. Derhal seçim, kolektif liderlik.